Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte BİM vs A101'in serisine başlıyoruz arkadaşlar. Bugün BİM'in bu içeriği şu an hiç yapılmadı. BİM vs A-101 çeşitli şeyleri yapıldı ama şu ana kadar BİM ekleriyle A-101 ekleri hiç yapılmadı. Ben de dedim bunu hemen yapayım. Kimse kapmadan bu içeriği hemen yapayım. Adamlar motorla geçiyor. Yeni arka planını da beğendiyseniz bir tane cips videosu yapmıştım. Orada da bu arka planı kullanmıştım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu BİM'in bir ekleri arkadaşlar. Osmanoğlu'nun Osmanoğlu diye bir şirketin yaptığı bir ekler. Üstünde Hindistan cevizi detayını unutmamışlar. Arkadaşlar bu sadece 4.25. 4.25 arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar ikisi de aynı fiyatta. İkisi de 4.25. İlk şu an Osmanoğlu damak tadı ekler. Hepsi arkadaşlar bunlar mini 240 gram. İkisi de 240 gram. 6 tane ekler var. Arkadaşlar bunlar eridi. Maalesef. <laughs> Arkadaşlar paketleri aynı, boyutları aynı. Artık nasıl yarışıyorlarsa. Görsel bakımından bu da böyle arkadaşlar. Bu da A101'in hanımdan mini ekleri. Şöyle bakalım boyutlarına. Aralarından ikisi de böyle. Arasında pek çok fark yok ama BİM'inki daha büyük gözüküyor. Şimdi ilk önce arkadaşlar BİM'den başlamak istiyorum. Eridi arkadaşlar maalesef. Çünkü ben bunu aldım. Bir saat falan galiba bekledi. Açık havada. Şöyle bir paketleme. Paketlemesi güzel olmuş. Şöyle. Şu an böyle güzel duruyor. Bakın. Şöyle. Dur lan, içinden ip gibi bir şey çıktı. Şöyle bir ip çıktı ama tamam, sıkıntı yok. Şimdi bir tanesini alacağım. Alıyorum. Arkadaşlar gayet yumuşak. Üstünde de eridiği için <laughs> arkadaşlar bir de Hindistan cevizi var. Üstünden böyle azıcık böyle serpmişler. Şimdi tadıyorum. Gayet güzel. İçindeki krema da böyle.
Gayet güzel. Pastaneden hiçbir farkı yok. Aynı sanki pastaneden çıkmış gibi taptaze, yumuşak. Bir tane daha alayım ya. Canım çekti valla. Yemek yemedim. Okuldan geldiğim gibi videoyu alıyorum. Arkadaşlar bir de ben bir mahalle yani köy gibi bir yerde oturduğum için A-101 bana çok uzak. Onun için güzel olmuş arkadaşlar. Şöyle kenara koyalım biz. Şimdi A101'in hanımdan şeyine geçiyoruz. Keşke bıçağımı getirseydim be. Şöyle. Bu da BİM'inki arkadaşlar. BİM diyorum, A101'inki. Şöyle ondan da bir tane alalım böyle. Bu da aynı gibi yumuşak. Şuna bakar mısın? Adamlar krema atmamış üstüne. <laughs> Çikolata atmamış. Arkadan da görüntüler geliyor çünkü arkadan slash poşeti sararlar ya. Onun makineleri var. Oradan şöyle slash yapıyorlar. Öyle.
Arkadaşlar bu kremasını yedikten sonra bir yerden sonra şey yapıyor size. Böyle tadı kötüleşiyor. Ama BİM'de onu görmedim yani şu an. Yok arkadaşlar. BİM'inki daha güzel A101'inkinden çünkü fark olarak bir görüntü farkı yok ama kreması çok şey bunun. A101'inkinin kreması çok böyle ne bileyim böyle kötü. Tadı ilk başta güzel ama sonradan kötü tadı geliyor arkadaşlar. Bu video için o kadar zorluklar çektim. Buradan sınıf arkadaşlarımdan Kerem'le Kobya, Ömer Faruk'a selam yolluyorum. Çünkü onlar beni çok iyi takip ediyor. WhatsApp grubumuzda bütün gün sen YouTuber, YouTuber falan filan diyorlar. Arkadaşlar sizden bir abone bekliyorum. 220 abone olmamıza. Yani yavaş yavaş yükseliyoruz. Bu yükselmemin sebebi sadece 50.000 izlenen stres topu videom arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bana göre BİM'in ekleri daha güzeldi. Osmanoğlu damak tadı ekler daha güzeldi. Daha fazla böyle BİM vs A101 tarzında videolar istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Aboneyim abone, biletleri cebimde. Ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı. Aboneyim abone.